Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamur yoğurmadan, yufka açmadan sadece dört yemek kaşığı unla bir tepsi sebzeli börek tarifi vereceğim. İnanın çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. iki tane pırasayı ince ince doğrayalım. Pırasamızı doğradık. Üzerine iki tane patatesi rendeleyelim. Patatesi rendeledikten sonra iki tane havucu da rendeleyelim. Üzerine bir tane küp küp doğranmış kapya biber ekleyelim. Sebzelerimizi şöyle bir karıştıralım. Böreğimizin sosu için karıştırma kabına dört tane yumurta, dört yemek kaşığı sıvı yağ, dört yemek kaşığı sütü alalım ve çırpıcıyla çırpalım. Daha sonra üzerine dört yemek kaşığı un ekleyip iyice karıştıralım.
Son olarak üzerine iki çay kaşığı tuz, yarım paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı karabiberi alalım. Güzelce karıştıralım. Sosumuz da hazır. Sosumuzu doğramış olduğumuz sebzelerimizin üzerine dökelim. Güzelce karıştıralım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize börek harcımızı kaşıkla aralıklı dökelim. Bu tarif için mutlaka yağlı kağıt kullanmanızı öneririm. Çünkü piştikten sonra böreğimizi alması daha kolay olacaktır. Eşit şekilde yayalım. Böreğimizi iki aşamalı pişireceğiz. İlk aşamasında önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında yirmi beş dakika kontrollü pişirelim. yirmi beş dakika pişirdikten sonra böreğimizi fırından çıkartalım. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serelim. Kaşar peynirini istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz.
Son olarak çörek otu ve susam serpiştirelim. Fırın ayarını hiç değiştirmeden yine yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında yirmi beş otuz dakika kaşar peyniri eriyip kızarana kadar kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Dilimleyerek servise hazır hale getirelim. Böreğimiz yumuşacık mis gibi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.